Hiç düşündünüz mü? Neden güldüğümüzde kendimizi daha iyi hissederiz? Ya da neden komedi dizisi izlerken yaşadığımız baş ağrısının hafiflemesi tesadüf değil? Bugün bilimin kahkahalarımızın arkasındaki şaşırtıcı gerçeği nasıl keşfettiğini anlatacağız. Beynimiz güldüğümüzde adeta bir orkestra şefi gibi çalışır. Tek bir kahkaha beynimizde inanılmaz bir nöral senfoni başlatır. Bilim insanları modern beyin görüntüleme teknikleriyle bu muhteşem gösteriyi artık izleyebiliyor. Gülme anında beynimizde gerçekleşen kimyasal tepkimeler, doğal ağrı kesicilerimiz olan endorfinlerin salgılanmasını tetikler. Bu endorfinler morfin benzeri bir etki yaratarak vücudumuzdaki ağrı algısını azaltır. İşin şaşırtıcı yanı, doğal bir kahkahanın yarattığı endorfin miktarı bazı ağrı kesici ilaçların etkisine denk geliyor. Stanford Üniversitesi'nde yapılan araştırmalar, on beş dakikalık içten bir gülmenin on miligram morfinin ağrı kesici etkisine eşdeğer olabildiğini gösteriyor. Bu vücudumuzun kendi eczanesini nasıl ustaca çalıştırdığının muhteşem bir kanıtı. Beynimizin gülme sırasında aktifleşen bölgeleri aynı zamanda ağrı kontrolünden sorumlu merkezlerle doğrudan bağlantılı. Örneğin gülme anında hipotalamus bölgemiz hemen harekete geçiyor. Bu bölge stres hormonlarının salgılanmasını azaltırken mutluluk hormonlarının üretimini artırıyor. Nörologlar gülmenin beyinde yarattığı etkiyi nöral masaj olarak tanımlıyor. Nasıl ki bir masaj kaslarımızı gevşetiyorsa, gülme de beyin dokularımızı benzer şekilde rahatlatıyor. Bu süreçte endorfinin yanı sıra dopamin ve serotonin gibi diğer mutluluk hormonları da devreye giriyor. İlginç bir şekilde beynimizdeki gülme merkezleri ağrı algılama merkezleriyle çok yakın konumda bulunuyor. Bu yakınlık, evrim sürecinde gülmenin bir hayatta kalma mekanizması olarak geliştiğini düşündürüyor. Atalarımız belki de tehlikeli durumlarda bile gülmeyi kullanarak ağrılarıyla başa çıkabiliyordu. Japonya'daki Tsukuba Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, sahte gülüşlerle gerçek gülüşler arasındaki farkı ortaya koydu. Gerçek, içten gelen kahkahalar beyinde çok daha güçlü bir endorfin tepkisi oluşturuyor. Bu yüzden sosyal medyadaki lol yazmanın yerine gerçekten gülmek çok daha faydalı. Gülmenin ağrı kesici etkisi sadece anlık değil. Düzenli olarak gülen insanlarda kronik ağrıların daha az görüldüğü tespit edilmiş. Hatta bazı hastanelerde gülme terapisi uygulanıyor ve özellikle kanser hastalarının ağrılarıyla başa çıkmalarında önemli başarılar elde ediliyor. Beynimizin bu muhteşem özelliği modern tıbbın da ilgisini çekiyor.
Bilim insanları gülmenin tetiklediği nöral yolakları daha iyi anlayarak yeni nesil ağrı kesiciler geliştirmeyi hedefliyor. Belki de gelecekte kahkahanın kimyasal formülünü içeren ilaçlar göreceğiz. Son araştırmalar günde en az on beş dakika gülmenin sadece ağrı kesici değil, bağışıklık sistemini güçlendirici etkisi olduğunu da gösteriyor. Vücudumuzda dolaşan beyaz kan hücrelerinin sayısı güldükten sonra gözle görülür şekilde artıyor. Peki siz en son ne zaman kalbinizden gelen bir kahkaha attınız? Belki de doğal ağrı kesicilerinizi harekete geçirmenin tam zamanıdır. Unutmayın, bir sonraki baş ağrınızda veya kas ağrınızda en yakın komedi şovuna ulaşmak eczaneye gitmekten daha etkili olabilir.